Merhaba arkadaşlar, Oya Bahçesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yazmamın kenarında sizlere güzel bir model çıkaracağım. E, daha önceden yapmadım, sizinle birlikte yapmak istedim bu modelimi. E, yazmamı, e, bu benim sipariş bir yazmamdı. Bu şekilde e, böyle desenleri büyük olan e, yazmalarda kullanabileceğiniz güzel bir modelim yapacağım inşallah. Çünkü bu yazmalarda desenleri bayağı büyük, gülleri var e, yazmamın. O yüzden sizlere böyle e, biraz büyük ve biraz da zor olan bir model çıkaracağım şimdi sizlere. Hadi hep birlikte modelimin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Daha önceden ben biraz bu şekilde zürafamı çektim. Daha doğrusu başladım, böyle çekiyorum zürafamı. Sizlerle de modelini koymaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak hemen e, ipimi buraya sabitledim arkadaşlar. E, yanına bir tane ilerleyerek burada kafesler oluşturacağım ilk olarak arkadaşlar. Hemen kafes yaparken ne yapıyorduk? Bir tane zürafa yapıp hemen o zürafamızın içine geri dönüyoruz. Ve tekrar bir kere baş alıp yeniden içine geliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir sonraki zürafama geri iniyorum. Kafes oluşturuyorum. Evet, bu şekilde kafesim yavaştan oluşuyor. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar buraya kafes. Kafes oluştururken en sonda yaptığımız işlem, yani şu işlemde aralığını güzel koyduğumuz zaman kafeslerimiz çok güzel düşecektir eminim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Çekiliyoruz. Hemen bir tane daha yapalım yanına. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar. İpim biraz uzun olduğu için takılıyor. Ne olur kusura bakmayın. Hemen içine geri dönüyorum. Evet. Bir sonraki zürafama dönüp tekrar ilerliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde kafeslerim şu an çok güzel bir şekilde oluştu. Hemen tekrardan zürafalardan yedi adım ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani yeniden zürafa yapıyorum üstüne tekrardan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bugün modelimi sizlerle birlikte koymak istedim. Biraz farklılık ve değişiklik olsun istedim açıkçası. Hem sizlere de sürpriz olsun modelim. Bakalım nasıl bir model çıkacak.
Biraz modelim büyük olduğu için bu şekilde aralıklar bırakmak zorundayım arkadaşlar. Yakın yaptığım zaman modelim güzel gözükmez. Yedincideyiz şu an. Evet, hemen sekizinci de modelimizin tabanını oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar geri dönüyorum. Burada altı tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Pırpırlarımızın aynı boyutta olmasına dikkat ediyoruz. Parmağımızla, iki parmağımızla modelimizi pırpırları yaparken onları eşitliyoruz arkadaşlar. Bu tabanı önemli çünkü. Aslında modelim daha önce de dediğim gibi pırpır ve zürafalardan oluşuyor. Gerçekten güzel bir model olacak sizlere. Evet, iki, dört, beş tane yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen altı tane pırpırım. Bakın aynı boyutlarda oldu pırpırlarım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar yine aynı şekilde yedi tane ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrar zürafa yapıyoruz yani buraya. Evet. Ben bu modelimi biraz renkli yapacağım inşallah. üç renk koymayı düşünüyorum. Çünkü yazmam biraz renkli. İçindeki gülleri, desenleri de, e, biraz renkli olduğu için kenarına da o şekilde renkler koymak istiyorum. Evet, yedincideyiz. Evet arkadaşlar, şöyle elimize düzeltelim. Hemen burada bir tane tekrardan kafes yapıyoruz arkadaşlar.
Kafes yapımını ben bir önceki videolarımda anlatmıştım zaten. Yine burada da görmüş oluyorsunuz. Daha iyi olur sizin için. İğne oyasını yapmayı bilenler gerçekten modelimi çok kolaylıkla yapabilir. Ama e, ilk öğrenenler için bir tık zor. Yani aslında zor değil ama e, sayıları aynı sayı e, yapmamıza dikkat etmeliyiz. Pırpırlarımızı yaparken aynı boyutlarına dikkat etmeliyiz. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman zaten modelimizi kolaylıkla kurarız arkadaşlar. Evet. Şimdilik bu şekilde kalsın. Ben sonradan devamını yaparım. Evet arkadaşlar, şu şekilde modelimin tabanı oluştu şu an. Hemen üstünün yapımına geçeceğiz sizinle birlikte. Bence çok güzel olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen burada e, mor ip kullanmayı tercih ettim. Çünkü e, içinde var bu renk. Burada ipimizi ilk zürafamıza sabitliyoruz. Bakın. İki defa doladım. Çekiliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen yanındaki züraf pırpırıma batıyorum. Çok özür dilerim. Az önce yanlış söyledim sanırım pırpırlar diye. Zürafa diye. Ee, şimdi hemen burada yapmış olduğum bakın zürafama tekrar içine geri geliyorum arkadaşlar. Biraz ipimi yine uzun aldım. Çünkü çiçeğim biraz büyük olduğu için arada bitmemesini istemedim açıkçası. İnşallah yeter. Evet. Burada yine altı tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Her iki tane koymuş olduğum, yani altı tane koymuş olduğum pırpırlarda her iki tanesini kullanaraktan üstlerine altışar tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu pırpırlarımıza dikkat edeceğiz. Aynı boyutta olmasına. Ay evet, ben şu an sanırım biraz küçük oldu. Hemen ipimi açıp tekrar boyutuna dikkat ediyorum. Evet, şöyle yapalım. O birazdan düzelir zaten. Evet, bu şekilde. altı tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Evet.
İp uzun olduğu için biraz yavaş oluyor, kusura bakmayın ama. Evet. iki, dört, beş. Bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk modelimin tabanı oluştu şu an. Hemen yanındaki aşağıda yapmış olduğum pırpırımın içine geri batıyorum. Burada mesafeyi bir tık açıyorum arkadaşlar. Tekrar yanında yapmış olduğum pırpırımın içine geri batıyorum. Burada bir tane zürafa oluşturuyorum. Bakın. Bu şekilde. Yeniden içine tekrar dönüyorum. Şimdi tekrardan altı tane pırpır yapacağım. Tek tek oluşuyor şu an. İğne oyası biraz sabır isteyen bir iş arkadaşlar. Gerçekten sabırlı olup yavaş ve özenle yaptığımız zaman çok güzel modeller çıkıyor ortaya. Bir o kadar da yorucu gerçekten. Emeğimizin Rabbim karşılığını almayı nasip etsin. Şu an altı, beşinci yaptık. Altıncıyı koyuyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikincisi oluştu. Tekrar üçüncüsünü yapıyoruz. Güzel bir model çıkacak, ben inanıyorum. Daha önce de bu modellerimi çok yaptım. Sizlere de faydalı olur umarım. Evet, tekrardan altı tane bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, üç tane yaptım. üç tane kaldı.
Buradaki bizim iki parmağımız gerçekten çok önemli. Bu parmaklarımızın arasında oluşturuyoruz zaten modellerimizi. Evet. Kaç tane oldu? iki, dört, beş. Sonuncu pırpırımı yapıyorum. En üst modelimin en üstüne geçeceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi burada oluşturduk tabanlarımızı. Bakın. Aslında modelim böyle de çok güzel oldu. Ama daha bitmedi. Şimdi hemen burada yapmış olduğum pırpırlarımdan tek tek geri döneceğim arkadaşlar. Yani burada zürafalar oluşturacağım açıkçası. Evet, bu şekilde. Tek tek döneceğim. Burada sayılara çok dikkat etmemiz lazım. Bir tane pırpırımız eksik olduğu zaman modelimiz tam sayıda düşmez. Evet. Bu şekilde tek tek ilerliyorum arkadaşlar. Bir an fazla yaptım geldi ama yapmamışım. Kamera önünde de yapmak gerçekten biraz zorluyor. Ama olsun. Umarım faydalı olur sizlere. Modelim pırpır ve zürafalardan oluşuyor. Şimdi en üstünü de gördüğünüz zaman beni daha çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi son yere doğru geliyorum. Evet arkadaşlar. Burada yine çok dikkat ediyoruz. Bakın e, zürafalarımızın arasına çok geniş çekmiyoruz. Mesafelerine dikkat ediyoruz. Evet, bu şekilde biraz daha oluştu modelim gerçekten. Hemen bakın şimdi burada ben yine tekrardan kafes yapacağım arkadaşlar. Bakın burada ilk yapmış olduğum zürafamın içine geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Bakın şimdi burada kafes oluşacak arkadaşlar.
İçine tekrar dönüyorum. Bakın. Hemen bir sonraki, burada yapmış olduğum bir sonraki, bakın buradaki zürafama geri batıyorum ve kafesim oluşuyor arkadaşlar. Bu kadar basit modelim. Aslında bilenler için basit, dediğim gibi. İlk öğrenenler için biraz zor. Sayılarına dikkat ettiğiniz zaman modelim kolaylıkla oluşur. Evet, hemen tekrar içine geri geliyorum. Tek tek burada tek tek ilerliyoruz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz zürafaların içine tek tek batarak ilerliyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrar batıyorum. Zürafalarım, pardon, kafeslerim tek tek oluştu. Zürafaların içinden geçerek oluşturuyorum. Gerçekten güzel bir model olacak. Bakın. Şöyle oluşuyor artık. İlerledikçe burada sekiz tane kafes düşecek arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Sayılarımız tam olduğu zaman sekiz tane kafes düşer. Yapmış olduğum zürafaların tek tek bir içine dönüyorum. Kafesimi oluşturuyorum arkadaşlar. İpim maalesef yetişmedi. Hemen ip değiştireceğim burada. Biraz daha uzun kesseymişim yetecekmiş aslında ama maalesef yetmedi ipim. Evet, hemen şuna bir tane daha batalım. Burada çok az bir ip takıp evet, hemen bunu keselim. Hemen ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. İpimi taktım. Hemen bir tane daha burada yapmış olduğum kafesimin içine, pırpırımın içine dönüp bir tane daha kafes oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle iki defa doluyorum. Bitti çünkü artık. Evet arkadaşlar. Hemen burada iplerimizi keselim. Evet, modelimiz oluştu çünkü artık. İpimizi keserken dikkat edelim ki kesmeyelim.
Evet. Bunu da buradan keselim. Evet arkadaşlar. Evet, modelim gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, ben böyle yanına hardal sarısı, gri koyaraktan devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olur. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Dediğim gibi desenleri büyük olan yazmalarda kullanabileceğiniz harika bir model. Ee, gerçekten biraz meşakkatli, biraz zor gibi görünüyor ama yaptığınız zaman çok basit. Ee, dediğim gibi burada pırpırlardan ve zürafadan ve kafeslerden oluşan güzel bir model çıktı ortaya. Umarım sizlere faydalı olur arkadaşlar. Bugünlük buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.